Sakin olun.
Gördüm seni o
Parçala ve böl taktiği.
Herkes üstüme üstüme geliyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Oğlum sizi var ya sakat edeceğim, sakat.
Seni sakat ederim ha.
Var ya malabat edeceğim birazdan. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir One Man Squad maçıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abinize güzel bir like atıp kanalımıza hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Ben her zamanki gibi Midstein'e atlıyorum ve atladım. Geç mi kaldım bilmiyorum ama sanırım bu işi halledeceğiz. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Gayet iyiyim.
Ben de çok iyiyim. Bomba gibiyim her zaman. Süper bir video olacak. Umarım beğenirsiniz.
Ulan sen var ya bak.
Evet gelin bakalım. Yiğidolar. Silah ver abi bu taraf. Abi bu taraf. Abi bu taraf. Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Güle güle.
Bunlar bitti abi.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
O beni biliyor, gelecek bana. Gel. Gelin bakalım. Gelin de bir pompikleyeyim sizi. Gel gel. Hiç acımam vallahi. Hadi bire dört oynayalım. Oy yavaş. Öyle lan. Çok gelen var beyler.
Herkes üstüme üstüme geliyor.
Haydi. Çarşı karışık beyler. dört kişi var. Oğlum bunlar yamyam gibi lan, yiyecek beni neredeyse. Bunları ayrı ayrı vurmam lazım. Parçala ve böl taktiği. Ne haber?
Ne haber?
Şu bir. Gençler böyle oluyor bu işler. Bot galiba.
Aa!
Ne oluyor lan?
Hadi. Devamı nerede? Oğlum sizi var ya sakat edeceğim, sakat.
Seni sakat ederim ha.
Var ya malabat edeceğim birazdan. Hala bomba atıyor ya utanmadan. Nasıl ya? Bir tane de orada var. Oy, tehlikeli oldu buralar ya. Ne oluyor oğlum? O da gitti. Oha oha. Oğlum bu ne böyle? Gelin bakalım. Ee, devamı nerede? Hayda. Ulan devamı kayboldu. Arkadaşlar çok acayip şeyler oluyor. Benim kafa karıştı iyice. Oha. Ne oldu lan? Bir kişi daha var orada. Tamam, karşıyı biliyorum. Hemen oynayacağım. Yanımda. Şu yanda biri var, onu atlayayım alacağım ya. El Arabi. Şimdi o tarafa doğru rushlıyoruz. Oynuyoruz abi bunu.
Arka tehlikeli biraz. Şöyle. Oynayacağım sana, hiç merak etme. Gösterin lan. Lan ne oluyor? Allah'ım ya.
Gördüm seni o
Sakin olun. Onlara seni malabat edeceğim. Harbi seni malabat edeceğim. Buradan bir can alayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar öldü ya. Arkadaşlar One Man Squad oynarken böyle biraz tutuluyorum. Kusura bakmayın. Böyle daha tam şey yapamadım. Heyecanımı yenemiyorum. Aa, adam öldü lan. Biraz çarşı karışık burada. Şey yapmaya çalışacağım. Şuradan azıcık şey alayım lan mermi. Karşıda bir tane çakal var. Orada bir adam var ya. Trap adam dolu. Onun yerini öğrendik. Onu vururuz herhalde ya. Yandın mı lan? Geziyor kambur.
Hadi bebeğim. Nasıl ya? A**ım senin ya. Ne kadar canı kaldı? O da beynine yedi mermi. Ulan ne oyun oldu be. Arkadaşlar win alamadım ama <laughs> güzel maç oldu. Ben eğlendim. Biraz da böyle gerildim hafiften. Hoşuma gitti. Umarım sizler de videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Eğer sizler de oyuncu arıyorsanız, oyuncu bulamıyorsanız squad oynayacak, Discord sunucumuza gelip oyuncu arama kanalından arkadaş bulabilirsiniz. Hatta birlikte bile oynayabiliriz. Ben müsait olduğum zamanlarda yazıyorum. Birlikte de oynayabiliriz. Bir sonraki One Man Squad maçlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.